Adana'da ham karpuz timleri tarlaya indi.
Ürünün hasada geldiğini, artık kırımınızı yapabilirsiniz. Bereketli olsun diyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Maşallah. Karpuz da on numara.
Meyve olgunlaşmadan yapılan hasadın önüne geçmek için iki bin on altıda kurulan ekipler ham karpuzların tüketiciye sunulmasına engel oluyor.
Arazide ekiplerimiz, mesela Adana'da diyelim ki şu an on tane ekip var. Uygun olan karpuzlara e, hasat izni veriliyor. Bunu bu şekilde bırakmıyoruz tabii biz izini verdikten sonra. Gerçekten hasatlar doğru mu yapılıyor, yanlış mı yapılıyor, bunlar kontrolü yapılıyor ve gerçekten o tarla mı kırılıyor? Bir de bu yönleri var bu işin.
Adana İl Tarım ve Orman Müdürü Muhammet Ali Tekin hem üreticiyi hem de tüketiciyi korumak istediklerini belirtti.
Siz bu karpuzları piyasaya sürdüğünüzde fiyat örneğin üç buçuk dört liraysa ham karpuz yaygınlaşmaya başladığında tüketicinin aldığı karpuzlar ham çıkınca piyasa otomatikmen düşüyor. Yani mesela üç liraya kırdığınız karpuzu iki gün sonra bir liraya düşüyor, iki liraya düşüyor. Bu da çiftçinin zararına oluyor. Bizim burada asıl hedefimiz hem üreticiyi hem de tüketiciyi korumak.
Karpuz üreticisi Edip Acar da diğer üreticileri ham karpuz konusunda uyardı.
İzin kağıtı olmayan kimse kesmiyor. Yani bu da çok etkilenir. Tabii ham karpuz şimdi evine götüren adam bir daha götürmez. Ama onun için elimizden geleni en iyi yapmaya çalışıyoruz. Pişkin olduğu sürece ham kırmıyoruz.
Ham karpuz ekipleri her yılın Mayıs ayında tarlalarda denetim yapıyor. Haziran ayı ile birlikte ekiplerin görevi sona eriyor.